Hmm. <laughs> Bal bal. Psikolojik olarak daha iyi en azından. Abi psikoloji senin kontrolünde. Eğer istiyorsan değiştirirsin. Karamsar olmayın. Bir iki sene geç kaldık abi, çok değil. Aynen öyle. Şimdi bakalım. Bekle. Ben size bir sunum yapayım. Anlayın mevzuyu ki ondan sonra gönül bağı kurun istiyorum onlarla. Hepsinin bir hikayesi, hepsinin bir anlamı var. Bu yüzden bunlarla tanışmanız lazım. Twitch bitmişler. Nerede? Yayın başlıyor. Siktir et, eskizi siktir et. Heh, mesela şuradaki görselden bir özet gösterebilirim. Yalnız burada bir takım eksiklikler var. Şimdi videolara veya standart yayınımıza geçmeden önce bir anlatım yap. Of, çok sıcak oldu lan. Üstümdeki göt yaktı. Bekle. Şimdi görmüş olduğunuz abone badge'leri bu şekildeydi. Dur gülme. Ha, oy moy çekme amına koyayım. Yok, bunları kullanmayacağız. Şimdi bu Twitch'in abone badge'leri karınca pipisi kadar olduğu için, yani on sekiz x on sekiz x gösterdiği için şu detaylı kastığımız karıncalar ne yazık ki kullanılamıyor. Yani bunu attığım zaman bu ne lan diyorsun, böcek mi nokta mı ne olduğu belli olmuyor. Ne gariptir ki <laughs> bizim ilk o karıncalar var ya şu an hala hazır, hazırda duranlar. Onlar çok güzel gözüküyor. Yani en azından gözüküyor yani. Güzel değil de gözüküyor. Şimdi senaryo şu şekilde işliyor. E, bu karıncaları belki yine değiştiririm, emin değilim. Tasarımları hazır zaten. E, ben onları rengini değiştirerek güncelleme attım. Şimdi mevzu şöyle. Artık ilk abone, yani yeni bir abone geldiyse, hediyelik abone geldiyse yumurta. Kendisi bir adet larva oluyor. Karınca yumurtası. Bu daha yeni gelmiş. Hani ne sikim olacağı belli olmayan. Buraya ait mi değil mi? Hani böyle kahverengi karıncaları o kadar yıprattık ki. Bir no- <laughs> hayır, hayır dur dur. Kahverengi karıncaları o kadar çok örseledik, o kadar çok sağa sola vurduk ki bir noktadan sonra psikolojisi bozuldu birçok kişinin. Ee, ağlayanlar, zırlayanlar, küfür edenler, hayatından kahverengiyi çıkaranlar, sokaktaki karıncaları ezenler gibi bir takım eylemler doğrultusunda bundan vazgeçtim. Dedim ki bundan sonra yumurta yesinler. Göt yiyorsa yumurta bulsun toprağın altında. Bulamaz. Son anda dedim ki ulan hediye abonelik geldi adama. Tamam mı? Toksik veya düzgün insan fark etmez. Hediye abonelik geldiği zaman bunun ikinci ayı çok önemli oluyor. Billur da diyebilirsin buna, evet. Ya billur demeyin oğlum, teyzem adı Billur. Şimdi birinci ayı yumurtayı sahibi oldu. İkinci ay ne olacak kısmında bence bir karınca olamamalı, olamamalı düşüncesine büründüm. Yani ikinci de bir nevi kahverengi karınca olmalı dedim. Karıncaları korumak isterken yumurtayı kahverengi yapmaya karar verdim. Var mı kahve? Bok rengi. <laughs> Bok rengi. Billur var mı?
Evet, sadece bok rengi billurlar yazabilir. Var bak, görüyor musun? Ne oldu? <laughs> Oha, ne kadar çok varmış. Özür dilerim ya. Kahverengi yumurtaya döndüğünüz an taşşaklı oluyorsunuz bir anda, tamam mı? Böyle inanılmaz oluyorsunuz. Sikerler beni valla. Müthiş oluyorsunuz. Yani önemli olan burada beyaz yumurtayı aşmak. İleriki zamanlara geliyorum. Şimdi sen ikinci yumurtayı da açtığın zaman artık larvadan çıkan bir karınca oluyorsun. Pupa neyse neyse kimse. Karınca oluyorsun. Hangi renk karınca oluyorsun? Kahverengi olmuyorsun. Ben bunu sildim. Bunu yumurtaya koydum. Bugün karar verdim buna. <laughs> Neyse sonra sarı, yeşil, kırmızı. Yani bunlar epikler arkadaşlar. Son iki hane, son iki görsel her zaman epiktir. Öyle bakabilirsiniz. Ee, her ayın artık bir tane beci var. Böyle karınca devam ediyor. Sonra tam yumurtadan kurtuldum, üstüne de üç dört beş ay karınca oldum diyen yüksek abonelere, hatta dur bakayım.
Kes lan amına kodumun oğlu.
Derken bir daha, oğlum ne güzel setup yaptım lan bak. Neyi arıyorsun abi oyunda ya?
Ananı arıyorum.
Bitti. Bunları da düzenledim. Her şeyi yaptım. Bir de bak bizim Epic'ten vereyim.
Presente.
<laughs> Bundan sonra chatle kavgayı bitiriyorum. Bak yeni yıl vaatlerim ha. Bundan sonra chatle kavga yok. Toksik diyen olduğu zaman sadece stream'de kimin üzerinde yer alan, ki görsellerini de gösteririm şimdi, onlara basıyorum. Yani ne bileyim mesela e, böyle Kordi mi konuşuyor?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bitti. Daha fazla muhatap olmaya gerek yok şeklinde bir eylem kararı aldım. Bunu da gerçekleştirdik. Bunlar hala açık. Yani istediğiniz sesi eklettirebilirsiniz bana. Ee, sürekli değiştirelim. Boku çıkar. Yani her gün prezente prezente. Bu ne?
Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak.
Bu da bu da bizim ekip kafası sikiyor. Cordyceps'ler, raneler, onlar bunlar, bunu basacağım. Susturacağım onları. Başka da bir şey yok. Bunların devamına bakarız. Merve mi? Merve yok ya.
Merve.
<laughs> Çok eğlenceli. Dur sıra sıra gidelim. Şimdi karıncaları bitirdin. Tamam mı? <coughs> Karıncalar fullendiği zaman yine bir yumurta geliyor. Bu yumurta yalnız özel bir yumurta. Kendisi ejderha yumurtası. Ama yumurta böyle değil. Bu eski hali. Bunu chatte kötü gözüküyordu. Ben bir yerden benzeterek yaptım, koydum. Bir yumurtalar mesaj atabilir mi? Yeşil yumurtalar. Daha doğrusu yumurta değil o, böyle özel bir taş yumurta yani. Hani böyle taşşaklı aslında o da. Heh, bak böyle aynen. Bu arkadaşlar yılan olmadan önceki süreçlerini yaşıyorlar. Bu yumurta çatladığında bir andan içinde kobralaşmamış, sırtı gelişmemiş, omurgası gelişmemiş yırtıcı bir yılana dönüşüyor. Ana ne oldu lan? Bu da çok şeymiş ya. Ha, tokadı yersin öyle. Dur bunlara geliriz. Bunları tek tek göstereceğim. Ranecim kaçıncı ayın lan bu? Sıralamayı çok şişiriyor mu ona bakmamız lazım.
Ben anlamadım abi lan. Neyi anlamadın?
Yazık kafana.
<laughs>
Tabii efendim.
Bunların sesi iyi geliyor mu?
Yazık kafana.
Duyuyor musun mesela? Bu bana az geldi.
Yazık kafana.
Double çakayım.
Yazık kafana.
Tabii efendim.
Duble çakayım.
Tabii efendim.
Yazık kafana.
Presente.
Full çakayım.
Bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Rus.
<laughs> Oha çok iyi oldu lan. Dur bir dakika. X Kral'la
Bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Rus vur. Karambole dışarıdan vur abicim Rus Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tanesi.
Presente.
<laughs> bir de Zente. <clears throat> Neyse. Trollemiyorum. Cid- ciddi bir konu konuşuyoruz. Bir saniye bir sigara yakayım da sakin sakin anlatayım amına koyayım. Ne efor sarf ettim on dakika içinde ya. Oldu. Tamam. Çok sesli abi. Çok ses çıkıyor. Ha. Ayarlarız. Her şey şu an manuel oğlum. Her şey hatalı olabilir. Hepsini okeyiz. Hepsini düzeltiriz. Sigarayı ters yaktım sandım. Hı. Şimdi karınca serisi yumurta, bok rengi yumurta. Ya bok rengi demeyeyim ya. Yumurta, kahverengi yumurta. Ondan sonra sarı, yeşil, kırmızı, mor epikler olarak karıncayı tamamlıyorsunuz. Sonra yumurta geliyor. Bu yumurta çatladığında yılan serüvenine geliyorsunuz. Yılanlar yeşil, mor ve son üçü epik olarak en epiği zaten sanırım en sağdaki kobra. Kaç yıla tekabül ediyor? Dört buçuk yıla galiba. Beş yıla mı bilmiyorum. Ee, yumurtaya düştük değil mi oğlum? Bu yumurta taşaklı yumurta diyorum ya. Mor ve kobra olarak. Kobra var mı şu an? Bir kobralar yazabilir mi? Şu. Oğlum bak yılanlar yazıyor. Kobra kobra. Montajer mi var lan bir tek? <laughs> Oğlum kobra çok yıl. Beş yıl ya. Tüh ulan kobra yokmuş. Boşuna emek vermişiz. Bir dakika. Yılanlar bir atsın. Yılan, bütün yılanlar olabilir. Ben hangisiyim lan diyor. Ben de bilmiyorum ki. Tamam. Güzel. Güzel. Yani emek istiyor kobra. Şimdi diyeceksiniz ki ebe amına koyayım bu kobrayı olduk ondan sonra ne olacak? Burası sürpriz kısmı. Bunu daha yetiştiremedim. Burada ama şöyle söyleyeyim. Anlamlı, bizim için anlam ifade eden bir seri olmayan özel ikonlar gelecek. Bir tane spoiler vereyim. Shimo gelecek mesela. Yani senin başında yılan veya karınca olmayacak. Shimo olacak. Ondan sonra belki Eyşan olacak. Belki bilmem ne olacak. Bunlar böyle kronikleşmiş, anlamlı olan böyle spesifik şeyler.
Onların da abone bildirimi ona göre şekillenecek. Özel tasarım gelecek oraya. Ama bu tabii beş yıl, dört buçuk yıl sonrası sanırım. Hikaye bu. Abone badge'lerinde böyle kararlar aldık. Ya ben aldım ve böyle bir tasarım yaptık. Bu yılanlar ve işte karıncalar değişkenlik gösterir mi gösterir. Mesela kobra bok gibi duruyor. Hele benimkine baksanıza bak. Allah'ını seviyorsan bak chat'e yazıyorum. Şuna bak abi, ne olduğu belli değil. Ne o, gözünde yıldız var ya. Evet. Çok da güzel du- durmuyor benimkisi. Normal olanlar fena değil. Şimdi genel olarak bunları siz kullanın, sizin hoşunuza gitsin diye yapıyorum. Bir oylayın yani, iyi ya da kötü yazın veya ne bileyim bir değer verin on üzerinden. Bir şöyle bir genel bir bakayım. Hatta pile, önce bir abonelere soralım. Bu mantık iyi mi yani? Zaten altı tane vardı, onunla döndürüyorduk altı yıldır. on üzerinden sekiz, altı görüyorum, dokuzdur. Çoğunluğa bakacağım. Süper, on, dokuz. Karışık diyen var. Ha, karıncaları gelirsek de bunlar kötü gözüktüğü için bizim standart karıncaları renklerini buna göre uyarlayıp öyle attım. Ee, bunlar ufak ufak değişiklikler gösterebilir ama senaryosu bu. Tamam mı? Bu cepte. Abone beşleri gördük. Şimdi size değiştirdiğimiz diğer şeyleri göstereceğim. Bunu zaten tasarımını biliyorsunuz. Bir dakika. Heh. Şimdi ben sıkıldım geçen gün, oturdum. Kendime bir takım emotlar yaptım. Halihazırda kullandığımız şeyleri değiştirdim. Ee, ama yeni şeyler ekledim. Mesela neler var? Şöyle göstereyim size. Süper.